Subuler olarak S A U'ya geldik.
Arkadaşlar, Sapanca günlüklerinden merhabalar. Yeni yurduma yerleşiyorum. Markete gittim. Benim yerimdeki kız eşyalarını toplamamış. Şurada bir soluklanayım. Ee, o gelecek, eşyalarını toplayacak. Ben de yerleşeceğim. Yüzüm çok kötü sivilce attı. Bolu'daydım bir hafta. Yeğenimi gördüm. Bebeğim su. Şimdi işte yurda geçiyorum. Ama size yerleşirken çekim yapamayacağım. Çünkü odada tek yokum. Arkadaşlar, yurdumdayım ve kimse yok. Size odamı çekeceğim. Bakın, bu üst katta yatıyorum. Manzaram burada. Böyle. Burası çalışma masam. Burada dolabımın ilk katı, burası üst katı. Detaylı göstermiyorum çünkü sadece benim eşyam yok. Şimdi üst katta yatmanın bu odadaki avantajını gösteriyorum. Hazır mısınız? Çift kapaklı dolap var. Üst tarafa valizimi koydum. Burada şu an askılarım yok diye kıyafetler buraya koydum. Böyle. Biraz dağınık çünkü sabah derse yetişeyim diye hemen hazırlanıp çıktım. Şimdi geldim ama markete gitmek istiyorum. O yüzden yine çıkacağım. Sadece bir lavaboya gideceğim. Sonra e, markete gideceğim. Hiçbir şeyim yok. E, yemek de yiyeceğim. Ama yemek saati ne zaman bilmiyorum. <laughs> Neyse, şimdi markete yürüyeceğiz. Market de on dakika falan yürüme mesafesinde. Ve hazır buradayken nasıl geçtiğiyle ilgili konuşayım. Güzel geçiyor. Ama çok fazla ödevim var ve ödevlerimi yetiştirmem lazım. Az önce grup ödevimiz için toplandık. beş kişiyiz. Görev dağılımı yaptık. Pazartesiye kadar konuları araştıracağız. Araştırdığımız konuları pazartesi günü arkadaşımız e, slide haline getirecek. Sonra işte slide falan çalışacağız. Küçük kağıtlarımızı da o gün hazırlarız muhtemelen. Bir prova gibi olmuş olur. Ondan sonrasında hocaya hazırız diyeceğiz. Şöyle döneyim ya. Işık buradan daha iyi. Ondan sonra e, sunumumuzu yapacağız. İlk sunumumuz olacak. Ayrıca iki ödevim var. Biri yine pazartesine. Ay yoruldum ya. Pazartesi günkü olan ödev şey hmm, neydi ya? Tekzip örneği yapacağız. O da şöyle e, medya aracılığıyla, medya hukuku dersinin ödevi. Medya aracılığıyla e, birine hakaret vesaire buyurup onun kişilik, kişilik haklarını ihlal eden kişilere tezkip, yani cevap verme hakkı doğuyor. O da aynı programda, aynı saatte, aynı yayın tarafından yapılması falan gerekiyor. Bugün derste onu işledik. Onunla ilgili bir örnek istedi hoca. Pazartesi onu yapacağız. O kişilik kişi başı ödev. Ayrıca bir ödevimiz var. Sizin hayatınızı değiştiren kitapla ilgili. Yani böyle sizin hayatınızda önemli bir yer olan gibi bir kitap. Ben ona Burak ve Light'ı koymayı düşünüyorum. Çünkü benim için çok büyük bir önemi var. Muhtemelen biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız açıklayayım.
<clears throat> O kitabın bendeki önemi şu yüzden çok fazla. E, kitap okuduk, o kitap okuduktan sonra kendimde beğenmediğim, kusur olarak gördüğüm çoğu şeyi çok sevdim. O yüzden <laughs> bir de en sevdiğim yazar yani. O olsun, yapacak bir şey yok. Çünkü başka hayatımı o kadar değiştiren bir kitap yok henüz. Eğer Atomik Düşünceleri bitirirsem belki onu da yapabilirim. Ama yani asıl benim hayatımda büyük bir etkisi olan kitap Broke ve Light. O yüzden muhtemelen onu yapacağım. Ayrıca bir ödevimiz daha var. Hatta iki ödevimiz var. Biri haber yazmak. Haber yazıp yayınlatacağız. Ee, yine o grup ödevimizin olduğu hocanın dersi, haber yazma dersini. Ama grup ödevimiz medya ve iletişim dersinden ödev. Bir ödevimiz daha varmış. O da yine haber yazmada gazetenin kimliğini miydi? Neyini çıkaracaktık bir şeyini. O basit küçük bir ödev. Onu yapacağız. Ona başlayabilirim bugün. Onu bitirebilirim. Ee, kitap ödevimin taslağını çıkartabilirim. Bir de film ödevimiz var. Film izleyeceğiz. Film eleştirisi yapacağız. Bir sürü ödev birikti arkadaşlar ve ben bu hafta sonu eve gidip bir sürü eksik eşyam getirmeyi planlıyordum. Sanırım bu biraz hayal olabilir. Yarın basın elli dörde gideceğim. Yoğun birkaç gün geçiriyoruz. Yani yarın basın elli dörtteyiz. Çarşambalık şu an planım yok. Perşembe günü zaten yoğun bir ders programımız var. İşte şey düşünüyordum. Perşembe dersten çıkar giderim diye. Pazartesi doğum günüm. on Kasım. Allah'ım yirmi iki oluyorum. Ben aslında yirmi iki bitiriyorum. yirmi üçten gün alıyorum. Bunda bir duraksadım ya. Sanırım biraz üzülüyorum. Büyüdüm be. Yani büyümüşüm. Büyümüşüm arkadaşlar. Uf, daha geçenlerde on sekiz kutladık. Ne ara yirmilere geldik. Neyse. Hala genciz. Tekken saçmaladım. Kamerayı da bir düzgün tutamadım. Ama yorgunum. Şimdi markete gideceğim. Bir de markete yürüyeceğim. Ama markete gideyim. Birkaç atıştırmalık alayım. Yanımda bulunsun. Gece acıkırsam falan yerim. İlk gecem güzel geçti. Sadece on ikiye kadar falan uyuyamadım ve iki, ikidir hala bağlanamıyorum yurdun internetine. Kullanıcı adım benim kendi kimliğimmiş. Ama giriyorum, kabul etmiyor. Ee, yine olmazsa şimdi tabletten de deneyeceğim. Yeniden idareye gideceğim. Az önce idareden bu bilgiyi aldım. Olmuyor yani arkadaşlar. Olmuyor.
Bir türlü alıştıramadım o işi. Öyle yani, size ne var ne yok. Benim günler böyle geçecek. Dün eşyaları yerleştirmiş oldum. İşte eve gidip askılık getirecektim, masa aynası getirecektim, masama kalemlik getirecektim. Çünkü şurada eşyalar şu an görmüyorsunuz. Şuranın arkasında baş baş tek başlarına duruyorlar. Organizere ihtiyacım var yani. Daha artık buraya yerleştiğim için biraz da basın elli dörtte yoğunlaşırım artık. Marketten çıktım. Bir tane de dondurma yedim. Havalar çok sıcak ve benim yanımda hep kış kıyafetlerim var. Yani en ince üstüm bu bluzumdu. Galiba benim perşembe günü İstanbul'a gitmem şart. Yani flash bellek falan da getirmem lazım ödevler için. Tabletten yapmanın da yolunu bulmam lazım. Ee, flash şeyi de almam lazım, dönüştürücü. Ki tablette belki kullanabilirim. Abi çok zor işler bunlar ya. <laughs> Yani zor değiller, karışıklar. Ve keyfi takılmaya alışmış bir insan olarak hepsi bana zor geliyor. Çünkü evdeki derdim gezmekti benim ya. Dertsiz başıma dert açtım. Ama güzel dertler yani. <laughs> Dengesiz bir kız diyorsunuz değil mi? Öyleyim birazcık. Doğum günümde ödev teslimi var. Benim okula gittiğim her dönem lisede de hep derslere denk geliyordu. İki senedir evdeydim. İki senedir de hafta sonuna <laughs> denk geliyordu. Bu da böyle bir değişiklik yani. Of. Doğum günüm doğum günüm gibi geçmeyecek gibi hissediyorum. Buraya mı geçeceksin, nereye mi gideceksin belli değil. Korktum ya. Ezileceğim diye. Of. Abi ben evimi özlüyorum. Şöyle özlüyorum. Bunun sebebini de buldum. Şimdi burada Hendek'te de, misafirhanede de hep ortak alandayız. Evde benim kendi odam var. Bana ait bir alan. Sadece benim alanım. Kapıyı kapatıyorum. Müzik açıyorum. Müzik söylüyorum. Canım sıkılıyor, dans ediyorum. Ama burada böyle bir imkanım yok. Kulaklıkta müzik dinliyorum. Evet. Ama müziğe eşlik edemiyorum. O yüzden bağıra çağıra müzik söylemeyi de sevdiğim için evimi özlüyorum.
Bu anlamda özlüyorum yani. Yoksa güzel bir şey. Kamera şu an daha iyi. Işık açısından dolayı ve şeyden. Bugün Bolu'da çektiğim bir fotoğrafı gösterdik Servet Hoca. Fotoğraf teknikleri hocamız. Çok beğendi. E, fotoğraf gözü var sende dedi. Zaten bunu bir iki kere daha demişti başka fotoğrafları gösterirken. E, şimdi burada da, da seninle fotoğraf yapalım falan dedi. Fotoğrafın böyle ödül alabilecek bir fotoğraf olması için dedi. Orada boş bir yoldu böyle. Bir taraftaki ağaçlar solmuş yapraklardı, bir taraftakiler yeşilliydi. Hani sonbaharla ilkbaharın karışımı gibi bir şeydi. Koyayım buraya da. Ondan sonra e, hani bu fotoğraf dedi sergilenir dedi. Yarışmaya da katılır, sergilenir. Ama dedi burada dedi ilgi odağı olması gereken bir şey lazım. Ya giden birisi işte tarzında. Çiftler salabilecekleri yeri sordular. <laughs> Çok tatlı gözüküyorlar. Neyse yani arkadaşlar. Ee, hani orada da ilgi odağı olması gereken bir şey lazım. Ya giden birisi. Arkadaşım var diyor ki bir kaplumbağa böyle. Diyor ki zaten diyor kaplumbağanın yakından o yola çekiş çok mükemmel olurdu. Ama tabii onlar birazcık daha ustalık gerektiriyor. Ben henüz o kadar usta değilim ama olacağım. Olacağım. Neyse yani göz var dedi. Hatta yanına birisi daha geldi hocanın. Onu da göstertirdi. Göster dedi. O dedi ki ben de daha eleştiriciyimdir dedi. Servet Hoca daha yapıcı eleştiriler yapar. Daha böyle kibardır dedi. Ben sert eleştiririm. O da beğendi. Beğenildi resim yani. Ama yol da çok güzeldi arkadaşlar yani. Orada belki giden bir çift de çok güzel olur dendi. <laughs> Sümeyye ablamlar vardı. Keşke onları arkadan dönüp çekseydim. <laughs> Hep öne doğru bakarken çekmiştim. Keşke öyle düşünüp öyle de çekseydim. Ama yolun kendisi de başlı başına muazzamdı. Ha, fotoğrafla ilgili şey demişti. Yarışma kazanmaz ama sergilenir demişti bu fotoğraf yani demişti. Öyle. Yurt günlükleri devam ediyor.
Sence ilk adımı hangimiz attı? Bir an dayanamam.
Telefondan internete bağlanabildim. Sonra tablete bağlanmak istedim. Çünkü ödev için görsel almam gerekiyor. Kitabın görseli falan en azından yapıştırayım diyecektim. Kitabı da hafta sonu getiririm. E, alıntılar falan koyabilirim diye düşünecektim. İnternete bağlanamıyorum. Dedim ki telefonum bağlıdır. O yüzden olabilir belki. Telefonumu çıkardım. Şu an telefonuma da bağlanamıyorum. Çok sinirim bozuldu. Niye bağlanamıyorum ya?
Böyle ara ara oturum açmayı deniyorum falan. Çünkü diğer ödevlerim de hani internete girmem gerekecek. Kendi internetimi bitirdim. Üstüne iki gigabayt bitmek üzere. İkincisinin de böyle megabaytları kaldı. O yüzden internete bağlamak zorundayım. Pazartesi yenilenecek. O yüzden perşembe gideyim. Moralim bozuldu şu an. Ayrıca bu videoyu editleyip onu paylaşırım. Sakarya'da bir hafta olmuş olur yurt günlüğü falan. Bu arada ben kahvaltıya yetişemedim. Yani şöyle yetişemedim değil. Kahvaltıya yetiştim de derse geç kalacağım diye kahvaltı etmedim. E, al götür menüleri var. Sandviç vardı bugün. Onu aldım. Aldım ve gittim okula. <laughs> Yarısını da arkadaşımla bölüştüm. Şimdi bir poğaça yedim. Bir de azıcık e, meyveli soda gibi bir şey almıştım. İçecek aldım yani. Onu içtim. Yemek saatini bekliyorum. Yemeğe gideceğim. Ama açılmıyor hala. Oturup açmak için sayfa açmasını bekliyorum. Bir de oturum açacağım çünkü. E, dün film izledim. Dizi izledim. Dün bayağı şey izledim. Dün akşam hemen uykum gelmedi. Oturdum biraz şey izledim. Ee, Zootropolis'i izledim. Çok tatlıydı. Ee, sonra yatarken Modern Family'den iki bölüm izledim. Bunların hepsini indirmiştim, bu yüzden izliyorum. Bir de bir tane İnancın Ötesinde diye bir belgesel var. Onun birinci bölümünü indirmiştim. Onun bitmesine yakınım. Bugün onu bitiririm. Tablette filmlerim var. Bugün yine bir tane daha izlerim muhtemelen. Çünkü ödev yapamıyorum şu an. Ee, aa, önce şeyleri geçiririm. Notları geçiririm. Bugünü bu şekilde halledeceğim. Defter notlarımı toparlamam lazım. Ondan sonra ama onlar için yeni defter almam lazım. Şey düşünmüştüm, kısa kısa notlar alacağım için bir defter yeterli olur ama karıştırıyorum. O yüzden ben notlarımı bekleteyim. Notlarımı da defter alıp halledeyim. Açılmıyor hala. Yoruldum ya, açılsanız artık. Gidersem İstanbul'a Rabiş'le de buluşacağım. Özleştik. <laughs> İki hafta üst üste son görüşmemiz diye buluştuk. Sonrasında iki üç haftadır buluşmadım. Ama Meloş'umla buluşmuştum. Bir haftası da çok keyifliydi. Çok uzun zaman olmuştu çünkü. Açılır mısın artık? Pes ediyorum ya. Muhtemelen yemek saati başlamıştır.
Ama biraz daha geç gideyim ki acıkayım diyorum. Ama yemek de bitebilir. <laughs> Neyse bakarım, birazdan giderim. Bunun açılacağı yok bugün. Yarın basına gideceğim. Küçük bir yerde de gönüllü iş öğreniyoruz gibi bir şey çalışıyoruz ama öğreniyoruz iş daha çok. Oraya gideceğim. Haber yayınlayacağız bol. Ben bugün de burada da haber yayınlayacaktım ama açılmıyor. Yani benim yapabilecek bir şeyim yok. Evden de haber yayınlayabiliyoruz. Sistem paneli falan bizde var. Ama açılmıyor işte.
Merhaba.
Kampüse geldim. Gelecek mi kamerama Berfin?
Koşun dolacak.
Sınıf arkadaşım Berfin.
Evet arkadaşlar. Merhaba. Bugün kampüse geldik Subiler olarak. S A U'ya geldik. Heyecanlıyız. <laughs> Garibanız. Teşekkürler.
Rica ederiz.
Evet.
Kampüsteyiz.
Anne kampüsteyim.
Kızın güvende neydi anne?
Kızın güven. Handan.
Handan. Handan teyze kızın güvende emine.
Çay çardak da oldu, Allah kahretsin.
<laughs> Emanetim.
Anne ne ki kampüste ne yapacaksın? Anneciğim kampüste ne yapabilirim? Allah aşkına fakülte var, okul var. Ne olabilir?
Boyun da çok uzun sana gerek.
Ah, teşekkür ederim.
Neyse biz kampüsçüler.
Ay gözümden yaş.
Kızılay var.
Neyse oldu kadar.
Biz kahve içiyoruz.
Telefon kameralarımızla. Önümden geçmeyin sakın.
Sema kanalıma merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Bu arada ışık çok kötü.
Olsun. Biz çok iyi.
Evet. Sema da üniversiteden arkadaşım.
Merhaba arkadaşlar. Herkes bu kanala abone olabilir mi lütfen? Çok emek var.
Lütfen.
Bu kız kendi internetinden harcıyor. Haberiniz olsun.
Evet arkadaşlar, yirmi gigabaytım bitmişti, hatırlatırım. Çok karanlık. Biz hala kampüsteyiz.
E, merhabalar efendim. Dışarıda sürtüyoruz.
Hayır anneciğim, öyle bir şey yok, kampüsteyiz.
Şaka, şaka. Bu bir şakaydı. Tabii ki.
Lütfen. Kampüsteyiz. Hepimizi çek.
Evet arkadaşlar. Merhabalar.
YouTube'a mı atıyor?
Var benim YouTube kanalım. Oraya çekiyorum.
Atıyor
Hı hı.
Yakında benim de YouTube kanalım olacak. Umarım abone olursunuz.
Bir şey söylemek ister misiniz arkadaşlar?
Bizi bir şey. Ay çok güzel çıkıyoruz bu arada.
Işık güzel.
Allah'ım. Hiç bu kadar güzel çıkmamış.
Hepimizi alamıyorum. İçeride oturuyoruz öyle. Kahvemizi içtik.
Videoda niye geniş açı yok? Mesela fotoğrafta var ya, videoda neden yok?
Sıcak.
Bilmiyorum ama yok. Arka kamerada var ama.
O kadar iPhone aldık.
Allah Allah. Ha, kamerada var.
Oha, ışık çok iyiymiş.
Şeyde yok.
Ön kamerayı da fotoğraftan geçersen oluyor ama ben öyle sevmiyorum.
Dur bir saniye. İçeriklerin ne tarz senin?
Karışık.
Karışık. Arkadaşlar hangi videoları daha çok seviyorsunuz? Hangi videoların devamının gelmesini istiyorsunuz?
Yorumlara yazın.
Ve yorumlara e, beraber videolar gelsin mi? Bunları da yazabilirsiniz arkadaşlar. Hiç çekinmenize gerek yok. Ona göre biz...
Sakarya'dayız. Fikirlerinizi de açıyoruz.
Aynen, içerik fikirlerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Birkaç, birkaç ödevimiz daha olacak. Onun için de bence yararlanabiliriz gayet.
Gel beraber çekelim.
İçerik fikirleri çıkar.
Ne ödevi?
Yani böyle kısa film falan yapacağız ya.
Ha evet evet onlardan da çok çıkabilir.
Bence de kanka insanlar yapıyor. Instagram'dan soru soruyorlar. Cevap. Ya aslında böyle bir şey yapman lazım kanka.
Yok ya, soru cevap yaptığımda kimse soru yazmıyor. Yazın.
Öyle mi?
Instagram'dan da takip edin. Çok salladın ama kamerayı.
Çok mu salladım?
Bu arada çok güzel çıkıyoruz gerçekten ha.
Kusurumuza bakmayın. Evet.
Maşallah bize.
Güzel ışık, doğru açı, doğru insanlar.
Her şeydir.
Biraz da fotoğraf çekelim.
Berfin.
Selamlar efendim.
Bakın bir fotoğraf çekeceğiz.
Çekiyor değil mi kanka ben mi?
Aha, çekiyor.
iPhone cahiliyim de.
Yeni iPhone'um.
Yoğurdumu getireyim mi?
Bak. Çalmasın. Biz okula
Tuvalet değil mi?
Günaydın. Ben evdeyim. Vlog çok karışık oldu. Olsun. Başka bir videoda görüşürüz arkadaşlar. Ya da devam ederiz.